Merhabalar. Biraz da AYT konularına bakalım. 11. sınıfta elektronların orbitallere yerleşimi, elektron konfigürasyonu konusu. Burada zor ezberlenen, zor öğrenilen bir kısım var. Oraya kısa bir çalışma örneği sunmak istiyorum açıkçası. Şöyle S, P, D, F orbital türlerini biliyoruz ve şu sırayla enerjileri artmaktadır. En düşük enerjili 1S'dir. Sonra 2S, sonra 2P, 3S diye gider. Hatta sıralaması şu şekildedir bunun ve bunu öğrenmesi biraz zor olduğu için bununla ilgili basit bir tekerleme tarzı bir şey öğretmek istiyorum, söylemek istiyorum bilmeyenler için. Bilenler belki rahat bir şekilde çözüyordur ama bilmeyenler için şöyle gösteriyorum. Say, say, paraları say, paraları say. Dedenin paralarını say, dedenin paralarını say. Fahri dedenin paralarını say, Fahri dedenin paralarını say. Bakın hepsini ikişer defa tekrarladık. Say, say. Paraları say, paraları say. Dedenin paralarını say, dedenin paralarını say. Fahri dedenin paralarını say, Fahri dedenin paralarını say. Şimdi S orbital ilk orbital olduğu için ilk gördüğümüz S'nin başına baş kuantum sayısı 1 olacak şekilde 1'i yazıyoruz. Diğer S'lere sırayla arttırarak baş kuantum sayılarını ekliyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. P ikinci orbitaldir. İkinci baş kuantum ikinci enerji düzeyinden itibaren bulunur ve ilk gördüğümüz P'nin önüne 2 yazıp baş kuantum sayılarını arttırarak gidiyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7. D orbitali 3. orbital. O yüzden ilk gördüğümüz D'nin önüne baş kuantum sayısı 3 diyerek arttırarak gidiyoruz. 3, 4, 5, 6 ve dördüncü son orbital F'ni ilk gördüğümüz F'ye 4 baş kuantum sayısını verip diğerine de 5 dediğimizde işlemi bitiriyoruz. Elektron konfigürasyonu bu kadar rahat. Daha sonra içeridikleri orbital sayısını, elektronların nasıl yerleştirileceğini, kuantum sayılarını da işleyeceğimiz bir bölüm olacaktır. Sağlıkla kalın, esen kalın.